Efendim, öncelikle bu nazik davetiniz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Beni gerçekten çok bahtiyar ettiniz. <laughs>
Hoş geldiniz, sefa geldiniz, rica ederim.
Ben sana demedim hanım kızım. Ben Aslan Beyciğimle konuşuyorum. <laughs>
Birazdan kan gövdeyi götürecek vallahi. Ben gidiyorum. Ben kalıyorum.
Gerçekten tekrar teşekkür etmek istiyorum Aslan Bey oğlum. Keşke benim oğlum da sizin gibi böyle nazik, müşfik ve kenter biri olabilseydi. <laughs>
Öyle demeyin Feriye teyzeciğim. Yani Genco Bey'in de kendine göre marifetleri var yani.
Onun tek marifeti bana eziyet etmektir. Sahibi de haytalık, avarelik, zibidilik ve miskinlik var. Miras yediriyi saymıyorum bile. <laughs>
Anne, anne.
E, yaprak sarması alır mısınız?
Yaprak sarma ha? Kim sardı bunları?
Annemin marifetidir, buyurun.
Ha, bakayım, bakayım ellerin temiz mi senin?
Anne ne yapıyorsun?
Oğlum test yapıyorum. Bakalım büyüklerine karşı saygı ve sabır gösterebiliyor mu, değil mi ya?
Buyurun. Ellerim çok temizdir. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz dolmaları.
Eyvah! Gerzek çıktı bu. Ben şaka yaptım, ciddiye aldı. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Allah'ım bana bu günleri gösterdiğin için sana sonsuz teşekkürler.
<laughs>
Abarttın ama sen de anne.
Üzülme gencocuğum. Ben severim böyle yaşlı, huysuz, aksi, manyak kadınları.
Gence bağırıyor mu bana? <laughs>
Ee, ama Asoş...
Sen de yemeğini ye. Önüne dön. Bana bak. Öyle için için sevinip durma. Bu evde bir tane kaynana var. O da benim.
Tabak takım, tabak takım.
Yut.
Rezalet! Korkunç bir şey bu ya. Bu at gerçek mi?
Ne oluyor lan?
Gelin kızımızı almaya geldik komşular.
Ya biraz daha sessiz gelemediniz mi?
Elinin kıllarıyla kadın işine karışma sen. Bu işin raconu böyledir. Gelini almaya geldik. Tatsızlık çıksın istemiyoruz. Tatsızlık çıksın istiyor muyuz? İstemiyoruz. Ha yeter.
He? Bağırıp durmayın be. Böyle gelinir miymiş kız almaya? Size kızmız vermiyorum.
Hey! Sen kimi kime vermiyorsun kadın? İstesen de istemesen de evleneceğim. Olmuşlarmışa çare yok annem.
Bana bak. Sen bu kabileyle gitmeyi kabul ediyor musun?
Madem racon böyle, madem bu durumlara düşmüşüm, yapacak bir şey yok Asalet Hanım. Hem ağlarım, hem giderim, hem yanarım, hem dönerim. Oo, çıldırın!
Geliyor. Azdı bu azdı.
Siz Nejat kızı Jülide, Ademoğlu Beşer'i hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde, trafikte, falanda filanda kocalığa kabul ediyor musunuz?
Ee, ben e, yani... E, ben e, yani...
Kızım evlenmek istiyor musun?
Şimdi istiyorum da acaba bu beşoş mu değil mi onu bilemiyorum. Evlenmek istediğim kişi.
Yuh! Ezikleseydin bari. Gaddar kobra.
Süpe, ne yapayım? Emin olamıyorum bir türlü.
Ya baldız boş ver, evlen gitsin, sevaptır be yavrum.
Ha? Ablacığım bak, babacığım doğru söylüyor. Evlen gitsin. Hem cennete de gidersin.
Sana ne oluyor be?
Aa, bir şey oldu yok ki sütüm. Hem e, babam şey yapınca ben de e, gaza şey yaptım. <clears throat> Geldim, gaza geldim.
Ya sen ne yılışık ne yalaka bir adam oldun ya.
Nasıl? Sen şimdi bana yalaka olduğumu mu ima ediyorsun?
Alenen söylüyorum.
Aşk olsun.
Hadi kızım. Bütün gün seni bekleyemem ben. Daha yirmi dört nikah kıyacağım bugün.
Ay bir saniye. Düşünüyoruz herhalde, genç kızım ben. Hayatta ilk defa böyle bir şey adım atıyorum. Normal değil mi? İnsanım yani.
Ulan sanki hep düşünerek konuşuyor da.
Arkadaşım bırak düşünsün. Düşüncelerden korkmayalım.
Ee ben gidiyorum ya.
Aa, hayatta olmaz. Otur şuraya kurban olayım. Jülide kurban olayım sana. Bak yetmiş iki milyon insana bizi rezil rüsva ediyorsun şu anda.
Arkadaş Fenerbahçe maçında bile bu kadar heyecanlanmadım ben. Hadi be kardeşim ya.
Ne olacak acaba?
Berabere bitse bari.
Bastır beşiş!
Ulan bücüre bak ya. Bedavadan kaptı ya manitayı.
Kurban olayım kobralaşma Jülide ya. Bak küserim ha. Yemin billah küserim.
Eh, tamam be. Ee, cevap veriyorum. Ee,
Dur! Bana bak Ayben. O yüzüğü atarsan her şey biter. Söyleme dedim sütüm.
Aman ne korktum. Bak attım gitti.
Lan ne yani? Ayrıldınız mı siz şimdi? Bitti mi? Tamamen game over mı? Ha nedir?
Yo hiç şaka değil. Çok gerçek. Bitti.
Hayır canım. Ne alakası var ya? Ayrılmadık ki biz. Ya demek öyle Ayben.
Aynen öyle. Adios amigos.
Hmm. Kızın almış olduğu bir karar. Çelik kepçe ne oluyor hayırdır?
Aslancığım kapa çeneni.
E, ne olacak şimdi?
Şöyle olacak anneanneciğim. Nikahtan sonra ben müsaadenizi isteyeceğim.
Oh, süper oldu valla. Ben de evlenmiyorum. Şık şık şık.
Bana bunu yapma kurban olayım kobra.
Ay beş hoşum ya. Biz zaten evlensek kesin altı ay sonra boşanırdık şiddetli geçimsizlikten. Ayrı dünyaların insanlarıyız ve ayrı yönlere bakıyoruz. <laughs>
Oh ya ben de sabahtan beri onu söyleyeceğim de ayıp olmasın diye şey edemedim yani.
Ne etmedin? Ne etmedin? Yavaşını senin. Muharrem!
Nikah olmayacak mı şimdi?
Ya boş ver yavrum, olmuş kadar oldu işte, bırak cinayet çıkmasın yani.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ee, masa var, nikah memuru var, şahitler var. <laughs>
Ee, ne öneriyorsunuz?
Ee, kimler geldi, kimler geçti hayatımdan? Hiçbirisi senin kadar anneme posta koymadı Asalet.
Aa, evet.
Neye evet?
Söyleyemem. Sezon finali.
Ay, durun ayol durun. Kambersiz düğün olur mu ayol? Gebertirim ikinizi de dermişim. <laughs>
Hmm, grotezcilik. Ya.